Cadılık, çağlar boyunca bir gizem perdesi. Cadılık, tarihin derinliklerinden günümüze kadar uzanan, hem büyüleyici hem de korkutucu bir olgudur. Gizemli ritüeller, gizli güçler ve doğaüstü varlıklarla ilişkilendirilen cadılık, farklı kültürlerde farklı anlamlar taşımış ve farklı şekillerde yorumlanmıştır. Bazıları için ezoterik bilginin kaynağı, ruhsal aydınlanmanın yolu iken, bazıları için ise tehlikeli bir hurafeden, hatta şeytani bir komplodan ibarettir. Günümüzde cadılık, popüler kültürde sıklıkla romantize edilerek veya basitleştirilerek sunulmaktadır. Ancak, cadılığın gerçek kökenleri, inançları ve uygulamaları, medyada çizilen imajından çok daha karmaşık ve derindir. Cadılık, sadece sihirli değnekler ve büyülü sözlerden ibaret değildir. Aynı zamanda, doğayla uyum içinde yaşamayı, kişisel gücü keşfetmeyi ve evrenin sırlarını anlamayı amaçlayan bir felsefe ve yaşam tarzıdır. Bu videoda, cadılığın tarihsel kökenlerini, farklı inanç sistemlerindeki yerini, modern cadılık uygulamalarını ve cadılığın etrafındaki tartışmaları derinlemesine inceleyeceğiz. Cadılığın ezoterik bir bilgelik mi, yoksa tehlikeli bir hurafe mi olduğuna dair izleyicileri düşünmeye ve kendi sonuçlarını çıkarmaya davet ediyoruz. Tarihsel kökler, cadılık inancının kökenleri ve evrimi. Cadılık inancının kökenleri, insanlık tarihinin en eski dönemlerine kadar uzanmaktadır. İlk insanlar, doğayı anlamlandırmak ve kontrol altına almak amacıyla çeşitli ritüeller ve uygulamalar geliştirmişlerdir. Bu ritüellerin birçoğu, doğaüstü güçlere inanmayı, ruhlarla iletişim kurmayı ve bitkilerin şifalı özelliklerinden yararlanmayı içermiştir. Bu uygulamalar, zamanla cadılık olarak adlandırılan inanç sisteminin temelini oluşturmuştur. Orta Çağ Avrupa'sında cadılık inancı, Hristiyanlığın yükselişiyle birlikte büyük bir dönüşüm geçirmiştir. Kilise, cadılığı şeytanla işbirliği olarak tanımlamış ve cadılıkla suçlanan kişilere karşı acımasız bir zulüm başlatmıştır. 15. yüzyıldan 18. yüzyıla kadar süren cadı avları, binlerce insanın işkence görmesine, hapsedilmesine ve yakılmasına neden olmuştur. Bu dönemde, cadılık inancı, siyasi ve sosyal manipülasyonun bir aracı olarak da kullanılmıştır. Günümüzde, cadılık inancı, farklı şekillerde yaşamaya devam etmektedir. Bazı insanlar, geleneksel cadılık uygulamalarını sürdürürken, bazıları ise modern cadılık olarak adlandırılan yeni inanç sistemleri geliştirmişlerdir. Modern cadılık, genellikle doğa anaya tapınmayı, kişisel özgürlüğü ve sorumluluğu vurgulamaktadır. Cadılık, günümüzde hala tartışmalı bir konu olsa da, birçok insan için ruhsal bir yolculuk ve kişisel gelişim aracıdır. Farklı kültürlerde cadılık, cadılık inancının kültürel çeşitliliği.
Cadılık inancı, farklı kültürlerde farklı şekillerde tezahür etmiştir. Afrika'da, şamanlar ve geleneksel şifacılar, doğaüstü güçlerle iletişim kurarak hastalıkları tedavi etmekte ve toplumu korumaktadırlar. Asya'da, bazı Budist ve Hindu geleneklerinde büyü ve sihir uygulamaları önemli bir yer tutmaktadır. Güney Amerika'da, yerli kabileler, doğa ruhlarına tapınmakta ve bitkilerin şifalı özelliklerinden yararlanmaktadırlar. Avrupa'da, cadılık inancı, Orta Çağ'dan günümüze kadar büyük bir değişim geçirmiştir. Geleneksel Avrupa cadılığı, pagan inançlarından, halk hekimliğinden ve doğa bilgisinden beslenmiştir. Modern Avrupa cadılığı, genellikle neo-paganizm olarak adlandırılmakta ve doğa anaya tapınmayı, kişisel özgürlüğü ve sorumluluğu vurgulamaktadır. Cadılık inancının kültürel çeşitliliği, bu olgunun ne kadar karmaşık ve çok yönlü olduğunu göstermektedir. Cadılık, sadece tek bir inanç sistemi veya uygulama değildir. Farklı kültürlerde farklı anlamlar taşıyan, farklı şekillerde uygulanan ve farklı amaçlara hizmet eden bir olgudur. Cadı avları, tarihin karanlık bir sayfası. Cadı avları, 15. yüzyıldan 18. yüzyıla kadar Avrupa'da ve Kuzey Amerika'da yaşanan, binlerce insanın cadılıkla suçlanarak işkence gördüğü, hapsedildiği ve yakıldığı bir zulüm dönemidir. Cadı avları, sadece cadılıkla suçlanan kişilere değil, aynı zamanda topluma da büyük bir travma yaşatmıştır. Cadı avları, korku, nefret ve ayrımcılığın nelere yol açabileceğini gösteren acı bir örnektir. Cadı avlarının nedenleri karmaşıktır ve birçok faktörün bir araya gelmesiyle ortaya çıkmıştır. Dini fanatizm, siyasi istikrarsızlık, ekonomik zorluklar ve toplumsal gerginlikler, cadı avlarını tetikleyen başlıca faktörler arasındadır. Kilise, cadılığı şeytanla işbirliği olarak tanımlamış ve cadılıkla suçlanan kişilere karşı acımasız bir propaganda yürütmüştür. Siyasi liderler, cadı avlarını siyasi rakiplerini ortadan kaldırmak ve toplumu kontrol altında tutmak için kullanmışlardır. Ekonomik zorluklar, insanları günah keçisi aramaya ve cadılıkla suçlamaya yöneltmiştir. Toplumsal gerginlikler, komşular arasında güvensizlik ve düşmanlık yaratmış ve cadılık suçlamalarını artırmıştır. Cadı avları, tarihin karanlık bir sayfasıdır. Bu dönemde yaşanan zulüm, insanlığın utanç verici bir örneğidir. Cadı avlarından çıkarılacak dersler, günümüzde hala geçerliliğini korumaktadır. Korku, nefret ve ayrımcılık, insanlığa büyük zararlar verebilir. Hoşgörü, anlayış ve diyalog, daha barışçıl ve adil bir dünya yaratmanın anahtarıdır. Modern cadılık, neo-paganizm ve Wicca'nın yükselişi. 20. yüzyılın ortalarında, cadılık inancı, neo-paganizm ve Wicca gibi yeni hareketlerle birlikte yeniden canlanmıştır. Neo-paganizm, antik pagan inançlarına ve uygulamalarına dayanan bir dizi modern dini hareketi ifade etmektedir.
Wicca ise, doğa anaya tapınmayı, kişisel özgürlüğü ve sorumluluğu vurgulayan neopagan bir cadılık geleneğidir. Modern cadılık, geleneksel cadılık uygulamalarından farklı olarak, genellikle daha esnek ve bireyseldir. Modern cadılar, kendi inançlarını ve uygulamalarını kendileri şekillendirmekte, farklı kaynaklardan ilham almakta ve kendi ruhsal yolculuklarını kendileri çizmektedirler. Modern cadılık, sadece sihirli ritüellerden ibaret değildir. Aynı zamanda, doğayla uyum içinde yaşamayı, kişisel gücü keşfetmeyi ve evrenin sırlarını anlamayı amaçlayan bir felsefe ve yaşam tarzıdır. Modern cadılık, günümüzde giderek daha popüler hale gelmektedir. Birçok insan, modern cadılıkta, ruhsal bir anlam arayışını, kişisel gelişim fırsatını ve toplumsal bir aidiyet duygusunu bulmaktadır. Modern cadılık, hala tartışmalı bir konu olsa da, birçok insan için ruhsal bir yolculuk ve kişisel gelişim aracıdır. Sihir ve ritüeller, cadılık uygulamalarının temel unsurları. Sihir ve ritüeller, cadılık uygulamalarının temel unsurlarıdır. Sihir, doğal veya doğaüstü güçleri kullanarak istenilen sonuçları elde etme çabasıdır. Ritüeller ise, belirli bir amaç için yapılan, sembolik anlamlar taşıyan ve genellikle tekrarlanan eylemlerdir. Cadılıkta kullanılan sihir ve ritüeller, farklı şekillerde olabilir. Bazı cadılar, bitkilerin, kristallerin veya diğer doğal malzemelerin enerjisini kullanarak sihir yaparken, bazıları ise tanrılara veya ruhlara dua ederek veya onlara adaklar sunarak sihir yaparlar. Bazı cadılar, karmaşık ve ayrıntılı ritüeller uygularken, bazıları ise daha basit ve spontane ritüeller yaparlar. Cadılıkta kullanılan sihir ve ritüellerin amacı, genellikle kişisel veya toplumsal bir ihtiyacı karşılamaktır. Cadılar, sihir ve ritüelleri kullanarak sağlık sorunlarını çözmek, aşkı çekmek, başarı elde etmek, kötü enerjileri uzaklaştırmak veya doğayla uyum içinde yaşamak gibi çeşitli amaçlara ulaşmaya çalışırlar. Cadılık ve doğa, doğa anaya tapınma ve ekolojik bilinç. Cadılık, doğayla derin bir bağlantı kurmayı ve doğa anaya tapınmayı içerir. Cadılar, doğayı kutsal bir varlık olarak görürler ve doğanın dengesini korumak için çaba gösterirler. Cadılar, bitkilerin, hayvanların, taşların ve diğer doğal unsurların canlı ve bilinçli olduğuna inanırlar ve onlarla iletişim kurmaya çalışırlar. Cadılık, ekolojik bilinci teşvik eden bir inanç sistemidir. Cadılar, doğayı korumanın ve sürdürülebilir bir yaşam tarzı benimsemenin önemini vurgularlar. Cadılar, geri dönüşüm yapmak, enerji tasarrufu sağlamak, organik ürünler tüketmek ve doğaya zarar veren faaliyetlerden kaçınmak gibi çeşitli yollarla doğayı korumaya çalışırlar. Cadılık, doğayla uyum içinde yaşamayı ve doğanın dengesini korumayı amaçlayan bir felsefe ve yaşam tarzıdır. Cadılar, doğayı kutsal bir varlık olarak görürler ve doğanın dengesini korumak için çaba gösterirler. Cadılık, ekolojik bilinci teşvik eden bir inanç sistemidir ve sürdürülebilir bir gelecek için ilham kaynağı olabilir.
Cadılık ve feminizm, kadınların güçlenmesi ve toplumsal cinsiyet rolleri. Cadılık, feminizmle güçlü bir bağ sahiptir. Cadılık, kadınların güçlenmesini ve toplumsal cinsiyet rollerine karşı çıkmayı teşvik eden bir inanç sistemidir. Cadılık, kadınların tarih boyunca baskı altında tutulmasına ve ayrımcılığa maruz kalmasına karşı bir tepki olarak ortaya çıkmıştır. Cadılık, kadınlara kendi bedenlerini, ruhlarını ve yaşamlarını kontrol etme gücü vermeyi amaçlar. Cadılık, kadınların birbirleriyle dayanışma içinde olmasını ve toplumsal değişim için birlikte mücadele etmesini teşvik eder. Cadılar, kadınların güçlü, bağımsız ve özgür olabileceğine inanırlar. Cadılık, kadınlara kendi değerlerini keşfetme, potansiyellerini gerçekleştirme ve kendi yollarını çizme fırsatı sunar. Cadılık, feminizmle uyumlu bir inanç sistemidir. Cadılık, kadınların güçlenmesini, toplumsal cinsiyet rollerine karşı çıkmayı ve toplumsal değişimi teşvik eder. Cadılık, kadınlara kendi bedenlerini, ruhlarını ve yaşamlarını kontrol etme gücü vermeyi amaçlar. Cadılık ve popüler kültür, mitler, stereotipler ve gerçeklik. Cadılık, popüler kültürde sıklıkla romantize edilerek veya basitleştirilerek sunulmaktadır. Filmler, televizyon dizileri, kitaplar ve oyunlar, cadıları genellikle sihirli güçlere sahip, gizemli ve çekici karakterler olarak tasvir etmektedirler. Ancak bu tasvirler, cadılığın gerçek kökenlerini, inançlarını ve uygulamalarını yansıtmaktadır. Popüler kültürdeki cadılık tasvirleri, genellikle mitlere, stereotiplere ve yanlış anlamalara dayanmaktadır. Cadılar, genellikle kötü niyetli, şeytani varlıklarla işbirliği yapan ve insanlara zarar veren kişiler olarak tasvir edilmektedirler. Ancak bu tasvirler, cadılığın tarihsel gerçekliğiyle ve modern cadılık uygulamalarıyla çelişmektedir. Popüler kültürdeki cadılık tasvirlerinin, cadılık hakkındaki algıyı olumsuz yönde etkileyebileceği unutulmamalıdır. Cadılık, sadece sihirli değnekler ve büyülü sözlerden ibaret değildir. Aynı zamanda, doğayla uyum içinde yaşamayı, kişisel gücü keşfetmeyi ve evrenin sırlarını anlamayı amaçlayan bir felsefe ve yaşam tarzıdır. Cadılık, ezoterik bilgelik mi, tehlikeli bir hurafe mi? Cadılık, tarihin derinliklerinden günümüze kadar uzanan, hem büyüleyici hem de tartışmalı bir olgudur. Cadılık, bazıları için ezoterik bilginin kaynağı, ruhsal aydınlanmanın yolu iken, bazıları için ise tehlikeli bir hurafeden, hatta şeytani bir komplodan ibarettir. Cadılığın ezoterik bir bilgelik mi, yoksa tehlikeli bir hurafe mi olduğuna dair kesin bir cevap vermek mümkün değildir. Cadılık, farklı insanlar için farklı anlamlar taşımakta ve farklı şekillerde yorumlanmaktadır.
Cadılığın, kişisel bir inanç sistemi, ruhsal bir yolculuk veya toplumsal bir hareket olarak kabul edilmesi mümkündür. Cadılık hakkındaki tartışmaların, cadılığın karmaşıklığını ve çok yönlülüğünü yansıttığı unutulmamalıdır. Cadılık, sadece tek bir inanç sistemi veya uygulama değildir. Farklı kültürlerde farklı anlamlar taşıyan, farklı şekillerde uygulanan ve farklı amaçlara hizmet eden bir olgudur. Cadılık hakkındaki kendi kararınızı verirken, farklı perspektifleri dikkate almanız ve kendi araştırmanızı yapmanız önemlidir.